Merhabalar arkadaşlar. Satürn'ün burçlardaki serisinde şimdi hava elementinde kaldık. Hava elementi nedir? Ee, bilgiyi aktarmak, iletişim kurmak, zihinsel faaliyetler, el becerileri, yakın çevreyle kurduğumuz iletişim ve sosyal ağlar e, aslında hava elementini temsil eden şeylerdir. Peki Satürn baskı gezegeni, e, sorumluluk gezegeni ve kısıtlama gezegeni, e, karmanın lordu Satürn hava elementine ne gibi sınavlar, ne gibi deneyimler yaşatır? Evet, kişi de dedim ya, Satürn aslında evet sınavı var, kalıcı bir ödülü var ama e, kişideki o kalıcı fobileri de yönetiyor arkadaşlar. Fobilerimizin olduğu yer, e, o korkularımızın olduğu yer ya da kendimizi yetersiz hissettiğimiz o yer. Sadece e, hani kalıcı ödül dediğimiz şey döngüden sonra kişi bunların farkına varıyor. Yani kendi yetersizliğinin e, ya da işte yetersiz hissettiği şeylerin, fobilerinin farkına varıyor ve kişi bir değerlendirme yapmaya başlıyor. Evet, benim bu konuda fobim var ama ben bu konuda şunları şunları yaşadım. Döngüden, o sınavdan bahsediyorum. Yani ben aslında bu konularda başarılıyım dediği anda işte Satürn'den ödülünü almaya başlıyor. Hem de artık o fobilerini ve kendini yönetmeyi, kendinin farkına varmayı da öğrenmeye başlıyor diyebiliriz. Peki kişiye ne gibi bir fobi katar Satürn hava elementinde? Ee, tabii ki de iletişim konusunda fobiler, yanlış anlaşılmakla alakalı fobiler, kendini yanlış aktarmakla alakalı fobiler, kendini bilgisiz görmekle alakalı fobiler kişiyi genellikle geliştirebilir. Şimdi gelelim e, burçlara. Satürn İkizler. Şimdi Satürn İkizler Burcu'nda, İkizler Burcu neydi arkadaşlar? Ee, yakın çevre, İlk öğrenim durumumuz, yani ilk böyle işte lise, e, ortaokul, ilkokul dönemimiz İkizler Burcu'yla alakalıdır. Kardeşler, yakın çevre, komşular, yakın akrabalar yine İkizler Burcu'yla alakalıdır. İkizler Burcu zihinsel faaliyetlerimizle alakalı, el becerilerimizle alakalı bir burçtur. Ee, bilgiyi almak, bilgiyi aktarmakla alakalı, işte hemen bir sosyal e, ilişki ağı kurmakla alakalı, yakın çevresiyle iletişim kurmakta zorlanmamakla alakalı bir burçtur İkizler Burcu. Peki Satürn İkizler kişisi hayatının ilk otuz yıllık döneminde acaba ne gibi sıkıntılar ve sorunlar yaşamış olabilir? İhtimalleri sayıyorum. İlla bakın bu böyle, kesin bu böyle yaşanır de, denmiyor biliyorsunuz. Beni de tanıdınız artık. Ee, illa bu böyle diye bir şey yok. Olasılıklardan bahsediyoruz. Ki kaldı ki doğum haritasındaki diğer kombinasyonlar çok önemli. Yani Satürn'ünüz ikizler ama ikizlerin yöneticisi Merkür ne konumda? Satürn hangi evde? Hangi açılar alıyor? Bunların hepsi bir bütün olarak değerlendirilmelidir arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi İkizler Burcu ilkokul, ortaokul, lise dönemiydi ya. Demek ki bu kişiler okul hayatında, öğrenme konusunda ya da kendilerini doğru ifade edebilme konusunda bir takım fobiler, kaygılar, sınavlar ve sıkıntılar yaşamış olabilir. Okul hayatları zorlu geçmiş olabilir. Bir bilgiyi zor öğrenmiş olabilirler ya da çok kendilerini baskı altında hissederek aslında öğrenmiş olabilirler. Bu arada bakın Satürn'ün olduğu yerde görev bilincimiz de üst safhadadır. Bakın hem baskıyı hissediyoruz, Ee, mesela bir sınav baskısı, yani diyoruz ki yapmamız gerek. Hani bu sınavı kazanmam gerek ama ne oluyor? Heyecanlanıyoruz mesela. Çok heyecanlıyız. Görev bilincimiz çok gelişkin ama e, bir yandan da o baskı da üstümüzde var. İşte aynen Satürn'ün e, aktarımı bu arkadaşlar. Satürn'ü en iyi ifade edebileceğim alan budur yani. E, çok güzel bir örnekle anlattım. Şimdi dolayısıyla Satürn ikizlerde demek ki bilgiyle alakalı bir sıkıntı, bir sınav, bir sorun, bir fobi e, kişiye yaşatmış olabilir. Kişi çocukluk hayatında daha içe dönük bir çocuk olabilir. Yani iletişim kurmakta zorlanan, tek başına olmayı seven ama aslında tek başına olmayı sevmez çocuk sadece korktuğu için, e, yanlış anlaşılmaktan korktuğu için, dışlanmaktan korktuğu için, işte alay edilmekten korktuğu için çocuk aslında tek başına bir e, böyle bir tek başınalık durumunu sergilemek ister. İkizler Burcu kardeşler demek olduğu için kardeşlerle alakalı sınavlar ve fobiler yaşamış olabilir. E, kardeşle bir rekabet içine girmiş olabilir. E, bir kardeşi varsa da işte hani bak falancanın kızı, falancanın oğlu işte şurada, şurada başarılı oldu, burada başarılı oldu, sen şunu yapamadın falan gibi böyle bir çocukluk hayatında rekabete doğru yönlendirilmiş. Bu da onu birazcık daha içe kapanık hale, daha kendine güvensiz bir hale getirmiş olabilir arkadaşlar. Peki Ee, aynı zamanda İkizler Burcu el becerisiyle de alakalı bir burç olduğu için el becerisi gerektiren şeylerde kendisini yetersiz hissettirmiş ve kendisi, kendisini baskı altında hissetmiş olabilir. Ee, onun dışında İkizler Burcu yazmak, çizmek, e, bunlarla da alakalı olduğu için illa konuşmak değil, e, yazı yazmak, işte kompozisyon yazmak e, ya da işte el yazısı gibi konularda da kişiye biraz e, kendisini baskı altında hissettirmiş ve bu konuda kişiler fobi edinmiş olabilir. Peki şimdi otuz yıl böyle fobiler, korkular ve İkizler Burcu'nu temsil eden konularda bir takım sıkıntılar ve sınavlar yaşatırken kişiye. Bu kişi arkadaşlar döngüden sonra aslında Satürn ikizler olarak neyi öğrenmesi gerekiyor? Tabii ki de İkizler Burcu'nun yetkin olduğu şeyleri, olumlu özelliklerini öğrenmesi gerekiyor. Yani eğer yakın çevreyle iletişim kurmuyorsa iletişim kurmayı öğrenmesi gerekiyor. Aynı zamanda bilgileri toplamayı ve bilgisine güvenmeyi aslında öğrenmesi gerekiyor. Peki bilgisine güvenmeyi nasıl öğrenecek? Tabii ki de İkizler Burcu'nun özelliklerini yansıtarak, yani işte okuyarak, araştırarak, eğitim alarak o kendine olan güveni inşa edecek ve kendi yeterliliğini aslında kendisine kanıtlayacak, Satürn'e kanıtlayacak diyebiliriz. Bu kişiler mesela çok iyi öğretmen olur, çok iyi yazar olabilirler, çok iyi editör olabilirler. Entelektüel e, konularla alakalı çok böyle güzel bir meslekleri olabilir bu kişilerin bu arada. Özellikle de Satürn döngüsünden sonra. E, aslında şöyle söyleyeyim, döngüden önce de aslında olabilirler. Neden biliyor musunuz? Görev bilinci verdiği için Satürn kişiye, evet baskı var, sınav var ama kişi görev bilinciyle çok aslında kalıcı bir öğrenme de yaşar, bakın bu da var. Yani öğrendiği kalıcıdır. Evet belki zor öğrenir, belki çocukluğu zor geçmiştir, okul hayatı belki çok zorlayıcı geçmiştir ama orada öğrendikleri şeyler de az çok kalıcı olmuştur gibi.
E, onu da söyleyeyim. Dolayısıyla bu kişiler evet belki e, Satürn ikizlerde kardeşleriyle alakalı döngüde e, bir sorun yaşamış olabilirler. Yine kendi bilgileriyle, kendi eğitimleri, belki çok e, bir eğitimde işte bir sınava girdiler ve orada çok zorlandılar. Öyle bir döngü yaşadılar, bakın bu da olabilir. Ee, önemli olan yaşadıkları şeyler değil, çünkü yaşadıkları şeyleri arkadaşlar ev kombinasyonlarıyla da aslında beraber toparlayarak gitmek gerekiyor. Çünkü Satürn'ün evlerdeki konumu da burada çok önemli. Önemli olan şey şu. E, olaylar, durumlar, insanlar değişir. Satürn ikizler neyi öğrenmesi, ne konuda otorite olması gerekiyor? Tabii ki de iletişim konusunda, tabii ki de bilgi, eğitim, e, işte eğitim aldığı konuları eğitebilmek, bunları aktarabilmek gibi konularda bu kişinin yetkin ve otoriter bir kişi olması gerekiyor ve Satürn onu bu yetkin ve otoriter hale getirene kadar bir takım sınavlar ve deneyimler yaşatacak olabilir. Peki şimdi Satürn ikizler nereden geliyor? Yay burcundan geliyor. Şimdi neydi arkadaşlar? Anlattım önceki videolarda da. Şimdi ikizler bilgiyi alır. Şimdi ilk bilgiyi alan ikizlerdir. Yani nasıl mesela ilkokul, ortaokul, e, lise dönemi ikizler. Hatta işte okul dönemi ne kadar olan ilk hani okul öncesi eğitim, o da ikizler. E, Yay burcu nedir? Üniversite, yüksek öğrenim, akademik kariyer, yani bir bilgide uzmanlaşmak. Şimdi çocuk bir kere bu ilk bu bilgiyi alamıyor diyelim ya da bu bilgiyi almakla alakalı sıkıntı yaşıyor. Ee, bu sefer ne oluyor? Çocukta yay burcunu ilgilendiren, yani bilgide uzmanlaşmak konusunda da bir fobi oluşuyor olabilir. Diğer perspektiften bakalım. Yay ikizler aksı için. Yay burcu nedir? Aynı zamanda inançlardır. Belki çocuk ilk öğrenim daha okula bile başlamadan önce e, bilinçaltına öyle şeyler kaydetti ki, yani yay burcunun fanatizm tarafını belki yansıtan bir ailesi vardı. Yani işte dini konularda ya da işte herhangi bir inanç konusunda bu bir şey de olabilir arkadaşlar. Siyaset de olabilir. Herhangi bir siyasi partiye delicesine bağlı olmak, fanatik olmak ya da herhangi bir futbol takımına e, fanatik bir şekilde bağlı olmak, herhangi bir şey. Çocuk diyelim ki fanatik bir ortamda doğdu. Bakın yay burcunu ilgilendiren bir ortamda doğdu. Ve çocuk hatırlıyor olsun ya da olmasın, e, bu fanatizm konusunda ikizler merakıyla bir şeyler sormaya başladı. Çünkü ikizler meraklıdır ve kendine güvenerek o meraklı bir şekilde sorar. Yani çünkü merak eder ve öğrenmek ister gerçekten de bunu. Çocuk bunu sordu ve sorduğu anda o fanatizmle çakıştı. E, sorusuna cevap almak ne kelime? Çocuk bir de azar işitti orada. Ne oldu? İşte ikizler burcundaki o artık bir şeyi merak edip sormama inancını edindi. Yani merak edersem bununla karşılaşırım. İşte bir şey körü körüne inanmak zorundayım belki, bakın yay. Ben de fanatik olmak zorundayım çünkü ben böyle gördüm deyip e, içi boş, toplama, yani toplanmamış bilgilerle, sadece öğrenilmiş bir fanatizmle ikizler burcunu yetersiz hale getirdi çocuk.
Ee, dedim ya, bunların hepsi birer olasılık arkadaşlar. Yani illa böyle oldu diyemem ama her zaman e, biliyorsunuz ben burçları aks aks e, iletmeyi seviyorum. Çünkü birbiriyle bağlantılı hiçbir şey, bizler çünkü böyle katman katman olduğumuz için e, her şey böyle tek düze değildir yani. Dolayısıyla bu yüzden zaten astroloji bilim değildir. Çünkü tek bir gerçeklik yoktur astrolojide. Her zaman tüm olasılıkları değerlendirmemiz gerekir. Şu anda belki de benim aklıma gelmeyen ama tabii ki de izleyicilerimden Satürn'ü ikizler olan var, Satürn'ü yay olan var. Onlar daha da iyi anlaş, anlarlar. Benim bu arada Satürn'üm de yay bu arada. <laughs> Ben de iyi anlıyorum dermişim, evet. Ee, hani Satürn'ü boğa olan var. Anlatabildim mi? Siz daha da iyi anlarsınız belki kendiniz, çünkü içinde yaşadığınız için. Hani benim aklıma gelmeyen olasılıkları da e, bir de bu var, bir de şu var diye e, söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, peki şimdi evet geldik Satürn İkizler Burcu'nda iletişim ve bilgi konusunda. Yani kişi bilgi toplamak konusunda korkmayacak, çekinmeyecek ve bilgiyi toplayacak. Bilgi konusunda meraklı olacak ve bu merak ve bilgi topladıktan sonra arkadaşlar ne oluyor arkadaşlar o zaman? Şimdi sende bir bilgi yoksa tabii ki de çek, konuşmaya çekinirsin. Yani düşünsenize bende şimdi astroloji bilgisi yok. Ondan sonra bir bilgi yok ve ben ne anlatacağım burada? Tabii ki de iletişim kuramam. Çünkü bir bilgi yok, içi boş. Dolayısıyla Satürn ikizler kişisi önce kendisini bilgi olarak e, depolamak, doldurmak zorunda. Arkasından o bilgilerin e, içsel bir sezişle aslında, içsel seziş ne? Yay. Kendine olan inancıyla güveni gelecek ve iletişim kurmaya başlayacak ve bu konularda artık otoriter bir figür olacak. Yani taşını, elini taşın altına koymayı öğrenecek arkadaşlar. Şimdi gelelim Satürn'ün Terazi burcundaki konumuna. Evet, Terazi burcunda Satürn neydi? Yücelirdi arkadaşlar. Neden yücelir? Çünkü Terazi burcu da e, adalet, hukuk, dürüstlük, e, yazılı kanunlar aslında yine yasa, e, ondan sonra dengeli, uyumlu, politik iletişim, e, bunlarla alakalı. Dolayısıyla bu politik, denge, uyum, adalet, hak, hukuk e, tanımlarında tabii ki Satürn ne yapar? Rahat eder. Kendisini iyi hisseder. Çünkü Satürn'ün kendisi de otoritedir ve yazılı kanunlardır. Şimdi Terazi burcu aynı zamanda nedir arkadaşlar? E, güzellik, estetik konularıdır. Terazi burcu aynı zamanda ikili ilişki, iletişim, e, aynı zamanda evlilik konularıdır. Yani mesela Koç terazi aksı neydi? Koç ben dediğimiz alanda terazi karşıma gelenler sen demek. Karşıma gelen eşim, karşıma gelen ortağım demek terazi. Şimdi demek ki Satürn terazide bu kişiye e, aslında ne gibi deneyimler yaşatmış olabilir? E, özellikle de ilk çocukluk çağlarında, ilk otuz yıllık dönemde. Koç terazi aksı. İlişkiler arkadaşlar, ilişkiler. <clears throat> Aynı zamanda adalet.
Şimdi bu kişi çocukluğunda bir adaletsizliğe şahit olmuş olabilir. Yani adaletsiz bir ortamda. Ne bileyim işte atıyorum kardeşi vardır. Kardeşi kolejde okur. Kendisini de annesinin ailesinin durumu olmaz ve işte devlet okulunda okur. Atıyorum yani bu şey değil asla. Çocuk onu ama o bilinçle adaletsizlik olarak görmüş ve o şekilde bir inanç edinmiş olabilir mi? Olabilir, olasılık. Şimdi e, olaylar, durumlar var arkadaşlar ama mesela aynı ailenin içerisinde e, her, iki tane kardeşin haritası farklı. Aynı anne baba, aslında öyle de değil. E, haritaya göre aynı anne baba olmuyor. O da ayrı bir konu neyse. Fakat iki çocuk da anne babayı farklı algılıyor. O farklı algılıyor, bu farklı algılıyor. Neden? Çünkü onun haritasındaki gördüğü anne bilinci farklı, baba bilinci farklı. Diğerinin haritasında gördüğü anne baba bilinci farklı. Bazı benzerlikleri olsa bile çocukların algılayış şeyleri farklı. Anlatabildim mi? Yani bir çocuk bir şey takılırken diğeri bambaşka bir şey takılabilir gibi. Haritalarında bunu görebiliyoruz olasılık dahilinde. Heh, şimdi gelecek olursak yine Satürn teraziye. Evet, bu kişiler arkadaşlar ilk etapta ilişkilerle alakalı, adalet kavramıyla alakalı, hak, hukuk, adalet konularıyla alakalı bir e, fobi edinmiş olabilirler. Bir sıkıntı edinmiş olabilirler. Şimdi terazi burcunun gölge tarafında en çok şu vardır. Hayır demeyi bilememe, kararsızlıklar yaşama, e, işte karar vereyim, en iyi karar seçeyim derken belki de bir sürü fırsatları ve güzellikleri hayatından kaçırma e, gibi konuları vardır. Bu kişi belki de hayır demeyi bilemedi. Ya da tam tersi arkadaşlar. Şimdi madalyonun her tarafına bakmamız gerekiyor. Çünkü karşısında bir de koç var. Şimdi Satürn terazide. Satürn terazide ne yapıyor? Baskı uyguluyor teraziye. Yani dengeli ve uyumlu iletişim kurma konusunda kişi baskı altında hissediyor. O zaman bu kişi o baskıyla beraber Koç burcunun özelliklerini yansıtmış olabilir. Yani daha çok ben demiş olabilir. Ben önemliyim, benim fikirlerim önemli, işte gerektiği yerde kavga ederim, gerektiği yerde işte ne bileyim istediğimi söylerim, istediğimi yaparım gibi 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 Koç burcunun gölge taraflarını çok fazla açığa çıkartarak hayat ona ne öğretmek istiyor? Satürn teraziyi, yani ilişki kurmayı, iletişim kurmayı, işte adaleti e, savunmayı, adil olmayı, hakkaniyetli ve dürüst olmayı aslında kişiye öğretmek istiyor ve kişi bunu nasıl deneyimliyor? Önce e, orası bir baskı altında olduğu için Koç tarafının gölge tarafı açığa çıkıyor. Çünkü orası baskı altında. Daha orada öğrenilmesi gereken şeyler var ve kişi Satürn döngüsünde yirmi dokuz buçuk yıllık o döngüde büyük ihtimalle ya bir ortaklık ya bir evlilik ya ne bileyim bir her türlü bir iletişim kurarak, ama bu iletişim muhakkak hayatında önemli bir insan olması gerekiyor. Yani önemli. Hani evlen, evlenirsin ve evlilikte bir şeyler yaşarsın. Ya da işte ne bileyim bir işe girersin. Orada patronunla bir şeyler yaşarsın ama o iş senin için çok önemlidir. Hani öyle bir şey ki arkadaşlar, o Satürn'ün sınavını yaptığı yerden böyle çıkamıyorsunuz. Yani bir şekilde zorunda kalıyorsunuz o anı, o anları yaşamaya. Hani zorunda kaldığınız bir durum var ya da siz en azından o anda öyle hissediyorsunuz. Yani ben bunu çekmek zorundayım.
Anlatabildim mi? Çünkü bilinç olarak Satürn size baskı uyguluyor. Yani çekeceksin, gereken dersi alacaksın. Yani almak zorundasın. Dolayısıyla sen buradan çıkamazsın gibi bir durum yaratıyor genellikle. Bu da aklıma en çok ne geldi? Evlilik, ortaklık falan geldi terazi burcunda. Dolayısıyla kişi o Koç burcunun gölge taraflarını bu döngüde öyle bir yaşıyor ki arkadaşlar. Evet, karşısındakine değer vermeyi, karşısındakini dinlemeyi, onun fikirlerine önem vermeyi. Evet, ben değerliyim ama onun da değeri var. E, onu da dinlemem gerekiyor. Ondan da bir şey öğrenebilirim. Ya da toplumsal bir varlığız. Dolayısıyla iletişim kurmak zorundayız ve e, bir şekilde bu sözlü ve yazılı kanunlara uymak zorundayızı kişi bu tarz bir şekilde öğrenme, e, öğrenmeye başlıyor olabilir. Şimdi bu madalyonun bir tarafıydı. Madalyonun diğer tarafına bakalım. Kişi Satürn terazi burcunda doğdu ve e, terazi burcunda bir görev bilinci var kişinin. Yani ne oluyor? Koç burcunun e, nasıl diyeyim, terazi burcu olumlu bir şekilde yansıtılmadıysa arkadaşlar otomatik olarak Koç burcu da olumlu bir şekilde çalışmaz. Yani ego, benlik olumlu bir şekilde çalışmaz. Kişi bu sefer sadece etrafında uyum olsun, huzur olsun, aman ne bileyim o kırılmasın, aman bu yanlış anlamasın diye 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 hayır diyemiyor. Kendi benliğini e, yok ediyor. Kendi değerini belki de hiçe sayıyor. Sadece etrafa, dışarıya ve karşı tarafa bağımlı bir hale geliyor. Yani ne konuşursa evet sen haklısın demek ya da işte birisi ona bir şey sorduğunda hayır diyememek, hemen evet demek, o kırılmasın, o üzülmesin demek. Bakın Satürn terazide ilişkiler konusunda kişiye bir baskı getiriyor arkadaşlar. Peki bu kişi ne öğreniyor bu sefer? Ee, Satürn'ün döngüsünde. Evet, gerçek bir Satürn terazi olmayı, dolayısıyla gerçek bir terazinin aynı zamanda bir Koç burcuna ihtiyacı olduğunu öğrenmeye başlıyor. Belki o esnada kişi o kadar çok eziliyor, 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 böyle baskı görüyor ki yani karşısında belki çok şiddet içeren, saldırgan, öfkeli, ona asla değer vermeyen, onun sözüne hiçbir zaman önem vermeyen, dinlemeyen, e, ne bileyim ona adaletsiz davranan insanlarla belki karşı karşıya kalıyor ve kişi o baskıdan sonra artık otorite olacak ya Satürn terazi olarak. O baskıdan sonra kişi sağlıklı bir ego geliştirerek arkadaşlar, evet sağlıklı bir egom var ama gerektiği zaman da yani ben kendimin farkındayım ama aynı zamanda iletişim kurma konusunda uzmanım. Ortaklık yürütme, bir evliliği yürütme konusunda uzmanım. Adaleti sağlama, işte e, adil olma, dürüst olma ya da işte gerektiği yerde politik olma konusunda, gerektiği yerde hayır diyebilme, gerektiği yerde kararlı olup seçimler yapabilme konusunda e, aslında uzmanım, otoriter bir kişiyim. Bakın madalyonun iki tarafını ele alarak konuştuk ama burada Satürn'ün aslında öğretmek istediği şey ne arkadaşlar terazi burcunda? Dediğim gibi ikili ilişkileri, sosyal iletişimi, adaleti, hakkaniyeti, dürüstlüğü öğretmek istiyor. Şimdi terazi burcu aynı zamanda hani mahkeme Konulara da bağlantılı olduğu için kişi belki burada bir önemli bir mahkeme sürecinde bunları deneyimlemiş de olabilir. Bir mahkeme süreci, belki bir boşanma süreci, ne bileyim ya da bir miras süreci, işte oradaki mahkeme süreci. Yani kişi bunları adaletsizliği yaşayarak da adaleti e, savunan biri haline gelmiş olabilir. İlla ki ikili ilişkiler değil. Tabii ki bu işin içerisinde de ikili ilişki var. Yani davalı var, davacı var. Dolayısıyla e, ama bunu mahkeme yoluyla da deneyimlemiş olabilir bu kişi. Evlilik yoluyla da, ortaklık yoluyla da. Ama her türlü karşıda bir insan var ve bu karşıdaki insan e, Satürn görevinde o döngü esnasında ve bu insan size diyor ki evet e, hem benliğini öne almalısın, yani Koç burcunu sağlıklı bir şekilde geliştirmeyi öğrenmelisin. Çünkü bunu sağlıksız bir şekilde eğer geliştirirsen Satürn terazinin gölge tarafı açığa çıkar. E, iç tarafında volkanlar koparken, yani ay neden böyle yaptım, hayır demek istemiyorum, sıkılıyorum falan filan diye anlatabildim. Kendi kendini yiyip bitirirken dışarıdan sırf aman tadımız kaçmasın Ali Rıza Bey tadında olarak dışarıda herkese gülücükler saçarak kendini hiçe sayarak Satürn terazinin gölge tarafını çalıştırmış olabilirsin diyor. Ama Satürn'ün istediği şey tabii ki nedir arkadaşlar? O burcun hakkını verebilmek. O burcu tam anlamıyla sağlıklı bir şekilde yaşama, yaşayabilmek. E, dolayısıyla otorite olabilmek. Satürn'ün istediği şey sizden budur. Evet, şimdi gelelim Satürn'ün Kova burcundaki e, durumuna. Tabii ki Satürn Kova burcunda e, yöneticidir. Satürn'ün iki tane yöneticiliği var arkadaşlar. Bir tanesi Oğlak, bir tanesi Kova. Şimdi Oğlak'tan gelen, yani Satürn'ün Oğlak'la bağdaşan şeylerini bahsetmiştim. Yani e, disiplinli olmak, iradeli olmak, çalışkan olmak, işte düzenli olmak, para kazanmak, maddi dünyada başarılı olmak, yönetici olmak. Bakın bunlar Satürn'ün sevdiği Oğlak tarafındaki özellikleriyken peki Kova burcundaki özellikleri nelerdir? Şimdi Satürn arkadaşlar toplumsal bir gezegendir. Kova burcu da aslında toplumu ifade eder, kolektifi ifade eder. Yani insan topluluğu demek eşittir Kova demek. Şimdi karıştırılıyor belki Balık burcu da kolektif demektir ama Balık burcu şu biraz daha hani spiritüel, yani soyut, görünen ve görünmeyen tüm evren, tüm evren ile, tüm işte insan, tüm canlılar ile bir ve bütün olmaktır. Ama Kova burcu direkt topluluktur. Daha soyut değil, şu toplum üzerinde yaşayan tüm insanlardır. Yani belirli topluluklardır ya da oradaki fark oradan geliyor. Yani ikisi için de kolektif diyoruz ama bu Kova burcunun kolektif tanımı aslında budur arkadaşlar. Şimdi Satürn Kova burcunda tabii toplumsal tarafını alıyor aslında. Çünkü neden? Toplumsal olarak insanların ne yapması gerekiyor? Belirli kurallara uyması gerekiyor. Bir topluluk varsa arkadaşlar orada bazı kurallar vardır. Aynı zamanda Kova burcunun insanlığa faydalı ve yararlı şeyler yapması, hümanist olması, ilerici olması, yenilikçi olması, bilimselliğe açık olması. Neden? Çünkü bilimselliğin toplumun yararına olduğunu savunması. Bakın bunlar Satürn'ün aslında bu tarafını yansıtan, o toplumsal tarafını yansıtan şeyler diyebiliriz.
Ee, tabii Satürn Kova burcunda ne demiştik? Yönetici demiştik. Şimdi Satürn Kova kişisi e, çocukluğunda e, çok büyük bir ihtimal neler yaşamış, nasıl bir ailede doğmuş olabilir? Aslında e, bu kişiler arkadaşlar eğer o aslan tarafı, yani sağlıklı ego tarafı e, sağlıklı bir şekilde gelişmişse, yani gerektiği yerde eğlenmesini bilen, işte tabii ki biz bunları nerede en çok görüyoruz? Anne çocuk ilişkisinde, işte baba çocuk ilişkisinde ve anne baba ilişkisinde. Yani çocukluk ortamında aslında biz bunları deneyimliyoruz. Yani o aslan burcu eril enerji, güneşi temsil ettiği için, babayı temsil ettiği için demek ki çocuğun e, sağlıklı bir ego geliştiren bir ortamda eğer doğduysa bu çocuk arkadaşlar, e, bu sefer arkadaşlık çevresi, çocuğun belki de okul çevresi, e, işte ne bileyim girdiği ergenlik zamanında, gençlik zamanında girdiği topluluklar, e, bunlar çok fazla önem arz etmeye başlıyor bu sefer. Yani arkadaşlık ilişkilerini bu çocuk deneyimlemeye başlıyor. E, ilk nerede deneyimlenir bunlar? Okul hayatında genellikle deneyimlenir. Dolayısıyla okul hayatında belirli bir topluluğa ait olamamış bir e, çocuk olabilir bu. Yani kısıtlanmış, arkadaşlık kuramamış ya da arkadaşlık konularında kendi özgürlüğünü, e, işte kendi bağımsızlığını ortaya koyamamış bir e, gençlik, çocukluk dönemi geçirmiş olabilir arkadaşlar. Çünkü Satürn Kova neyi kısıtlıyor? Özgürlükleri kısıtlıyor. Bir toplulukla e, rahat bir şekilde e, iletişim kurmayı aslında kısıtlıyor. Yeniliği kısıtlıyor, teknolojiyi kısıtlıyor öncesinde. E, tabii şimdi madalyonun diğer tarafına bakalım. Şimdi bir çocuk e, bir arkadaş çevresinde neden var olamaz baktığımız zaman? Neden kendini ifade edemez? Neden işte orada bağımsızlığını açığa çıkartamaz? Neden kendisini özgür hissedemez? Ee, tabii ki çocukluk zamanına bakacağız. Yani aslan tarafına bakacağız. Sağlıklı bir ego geliştiremeyen bir çocuk dolayısıyla kendini dış dünyada bağımsız hissedemeyecek, kendisini özgür hissedemeyecek. Çünkü bağımlı olduğu bir taraf var. Çünkü orada belki de özgürlüğünü kısıtlayan bir aile var. Belki de orada açığa çıkan bir sorun var ve özgürlüğünün kısıtlanması ve bağımsızlığının kısıtlanması tabii ki de hayata karşı o eğlenceli bakış açısını yitirmesine sebep oluyor aslan tarafını. Ee, sağlıklı egosunu e, bastırmış oluyor aslan tarafını ve dış dünyada çocuk bağımsız olamıyor. Belirli bir topluluk içerisinde e, kendisini var edemiyor ve kabul ettiremiyor. E, dolayısıyla kısıtlanmış bir çocukluk, kısıtlanmış bir durum e, söz konusu. Tabii bu Satürn Kova kişilerinin aynı zamanda çok az ve öz arkadaşlar olabilir. E, topluluklar içerisinde kendini çok yalnız hissedebilirler. Hani amaçsız e, hissedebilirler. Ne zamana kadar? Tabii ki de otuzlu yaşlar, yani ilk o Satürn döngüsüne kadar. Peki bu kişiler Satürn döngüsünde ne yaşamış ya da ne yaşayacak olabilirler? Her zaman bakın döngüde arkadaşlar bir kere öğrenmesi gereken şey nedir? Önce ona bakacağız. Dedim ya, yaşa, yani yaşayışlar değişebilir, insanlar, durumlar, olaylar değişebilir. Kimisi onu aslan tarafını yaşar. Kovanın karşısı aslan. Ee, işte babasıyla alakalı, ailesiyle alakalı, aşk hayatıyla alakalı öyle bir sınav Öyle bir sınanma yaşar ki kişi, e, kişi o acıyla da o sınavla bir şeyleri öğrenir. Yani der ki evet, benim topluma faydalı bir birey olmam gerekiyor. Yani bunların hepsi aslında boş ya da bu yaşadığım acı aslında boş gibi e, topluma faydalı bir birey olmak ya da ne bileyim bir toplum adına e, yararlı bir şeyler yapmak e, ya da bir topluluğa kendine ait hissetmek, işte belirli bir yardım derneğinde, bir yardım kuruluşunda e, bir toplulukla beraber hareket etmek, bunlara doğru gidebilir. Bakın nereden gidiyor? Aslan tarafından gidiyor. Ya da bu ne olabilir arkadaşlar? Ee, yine belki bir sağlık problemi. Ee, sağlık problemi yaşar. Çocuk döngüde, insan çocuk diyorum ama yirmi dokuz buçuk yaşında aslında yetişkin oluyor artık ama çocuk diye ağzında kalmış. Ee, bir sağlık problemi yaşar. O sağlık probleminden sonra bir anda Kova burcu tarafına gider. Yani toplumun faydasına ve yararına olacak bir şeyler üretmek ister. Bir toplulukla beraber hareket etmek ister gibi. Satürn Kova da güçlüdür bu arada. Güçlü bir konumdadır ve Satürn'ü Kova olan kişiler de e, nasıl diyeyim, hani bu e, toplumun yararına e, bir şeyler yapan, e, hani bunun başını çeken, öncülük eden insanların e, çoğunda Satürn'ü Kova olabilir diye düşünüyorum. Yani e, gerçekten yardım eden ve bu konuda güçlü olan. Hani bizler mesela bazı insanlar diyoruz ya klavye delikanlılığı, hiçbir şey yapmıyor. Çünkü gücü yok o kadar. Satürn'ü o kadar güçlü değil. Ama Satürn'ü güçlü olan bir kişi evet hem e, topluluğun, kolektifin ihtiyacı olan şeyleri e, ne sunabilirim, nasıl yardım edebilirim gibi kısmı e, kısımları düşünebiliyor. Hem de bu konuda harekete geçebilecek o gücü var. O otoritesi aslında içinde var. O sorumluluk bilinci çok gelişkin içinde. Şu an tabii halihazırda Satürn Kova'yı deneyimliyoruz. E, transitte arkadaşlar. E, gördünüz yani özgürlüklerimiz önce kısıtlandı yani Covid sebebiyle. Çünkü topluluk bir kısıtlanmaya doğru gitti Satürn Kova'da. E, sonrasında işte kalıcı ödülü ne zaman alacağız? Satürn Kova'dan çıkacak, Balık burcuna geçecek, bambaşka sınavlara tabi olacağız. Ve e, özgürlüklerimizin kısıtlanması artık kalkıyor. Teknoloji ilerlemeye başlayacak. Ee, ve e, bir bakalım neler yaşayacağız yani anlayacağınız. Dolayısıyla Satürn Kova kişisinin de aslında öğrenmesi gereken şey şu: e, bir topluluğa ait olduğunu, toplumun yararına bazı şeyleri yapması gerektiğini, toplumla beraber hareket etmesi gerektiğini, aynı zamanda özgür olmak, bağımsız olmak, özgür ve bağımsız olarak kendi fikirlerini, işte kendi davranışlarını sunabilmeyi e, öğrenmesi gerekiyor. Tabii ki bunu yaparken Satürn Kova'nın, Kova'nın o e, biraz marjinal tarafı vardır ya arkadaşlar. E, bakın Satürn aynı zamanda e, bazı burçtaki o aşırılıkları da